Herkese, hepinize günaydınlar arkadaşlar. Evet, şöyle basket atalım. Markete gidiyorum. Ablamları kahvaltıya çağıracağım. Ekmek falan alayım, geleyim bakalım. Şimdi bunları aldım. Bir de BİM'e uğrayayım. Ondan sonra yavaş yavaş sofrayı kurmaya başlayayım. Daha saat erken. Yani ablamlar uyanmamıştır. Benimkiler de yatıyor çünkü. Bugün eşim gidecek arkadaşlar. Şöyle güzel kahvaltı yapalım dedim. Öyle bakalım. Evet, dışarıdan geldim. Hemen soframı kurdum. Zaten görmüş olduğunuz gibi kahvaltılıkları böyle akşamdan kaplarına koydum. Streç geçirdim. Ablamdan saat bir buçuk gibi geldik. Şöyle gördüğünüz gibi poğaçalar yaptım. Bunları eşim yememişti. Hem de bize kahvaltıda değişiklik olsun dedim. O akşam harika olmuştu. Şimdi buraya melemen gelecek. Sucuk yapacağım. Patates kızartacağım. Başka bir şey yapmayacağım. Yeter de artar. Eniştem hala uyuyormuş. O yüzden ben de ağırdan alıyorum. Yarenciğim de daha uyuyor. Öyle sofram böyle birazcık düzene girmeye başladı. Şimdi size bir şey göstereceğim. Bir saniye. Çay suyumu koydum. Şöyle buzluktan biber ve domates çıkardım. Böyle kaplara koymuştum domatesleri, biliyorsunuz. Aşırı sulandı ama birazdan suyunu çekecek. Kızartma tencerem burada. Sucukları kestim. Üstünü şöyle örttüm. Öyle şimdilik dört servis açtım. Şu tabağın bir tanesi kırıldı. Yani şu uç kısmı kırık arkadaşlar. Orada da kötü durmasın diye koymadım. Öyle bakalım. Soframız hazırlanmaya başladı. Havayı da demin gösterdim. Çöpü dışarı koydum. Hava bugün. Barış sen gideceksin ya, hava da ağlıyor. Gerçekten dünden beri öyle diyorum da kızıyor bana. <laughs> Neyse, sağlık olsun, Allah büyük. Evet, patatesin ikinci postası pişiyor. Sucukları birazcık pişirdim. Altını kapattım. Ablamlar gelmedi çünkü. Melemen de tamam. Birazcık daha suyunu çektireceğim. Dediğim gibi patates bitsin. İkinci çayı da demledim. Öyle bakalım. Evet, yılın ilk kahvaltısını hazırladım ablamlarla beraber. Şimdi güzel bir kahvaltı keyfi yapacağız ama saat tabii ki hayli geç oldu, hiç söylemeyeyim. Bize öğlen yemeği gibi bir şey olacak.
Bir bir.
Bir, bir değil, biri geçti. <laughs> Dur dur seni de göstereyim, gel şöyle. Ablam da burada.
Merhabalar.
Evet, yeni yılla ilgili.
Yeni yılınız. Evet, herkesin yeni yılı. Her şeyden önce önce sağlık, mutluluk, huzur. İnşallah hepimiz için öyle bir yıl olur. Her şeyden önce sağlık.
İnşallah, inşallah, inşallah. Örtüm de orada.
İnşallah.
<laughs> Öyle şimdi çağırayım, soğumasın. Güzel kahvaltımızı yapalım. O zaman ne diyoruz? Bize afiyet olsun. Bizi kahvaltı sofralarında izliyorsanız sizlere de afiyet, şifa olsun.
Bal şeker olsun. Haydi buyurun hep birlikte.
Evet, hadi bakalım.
Yağmur yağıyor. Şöyle bot giyelim. Nasıl yağıyor? Bu arada ablamlar gittiler. Ablamlar gittiler. Mutfağı toparladım. Sadece şöyle bir yerleri süpüreceğim. Ablamlar varken iyiydi. Ablamlar gittikten sonra böyle eve bir kasvet çöktü. Çünkü eşim gidecek. O da üzgün. Yaren'le ben de üzgünüz. Ben zaten dokunsanız ağlayacağım ama ağlamayacağım. Neyse. Şimdi eşim yalancı e, paça çorbasını çok seviyor. Tavukla onu yapacağım. Malzeme çıkardım. Kek yapacağım. Ablamlar hatta çaya gelin dedim. on bir gibi geliriz. Barış'ı yolcu ederiz. Oradan seni eve bırakırız dediler. Yani saatler kaldı anlayacağınız. Tek duam Rabbim sağlıkla tekrar kavuşmayı nasip etsin. Tabii ki de çok üzgünüm. Çünkü evet hani sık geliyor ama göndermesi çok zor. Cidden çok zor. Neyse şimdi BİM'e gideyim. Tavuk alacağım, yoğurt alacağım, tereyağı alacağım. Ondan sonra çorbayı ilk tavuklara haşlarım. O arada kek yaparım. Şöyle eşimle Nescafe ile kek yeriz. Öyle arkadaşlar, bir ayda kalsa gidecek. Üç ay kalsa da gidecek. Yapacak bir şey yok. Biliyorum bir sürü dua edeceksiniz. Allah razı olsun hepinizden. Bunu yaşayan arkadaşlarım beni çok iyi anlarlar. Geçenlerde bir hanımefendi demiş ki eşiniz ne kadar çok izne geliyor. E, ben ona söyledim ama yine söyleyeyim. Askeriyede bir ay izin var. Onu isterseniz ikiye bölersiniz, isterseniz üçe bölersiniz. Yani kimsenin kimseden fazla izin kullanma gibi bir şansı yok. Hele askeriyede asla yok. Rapor falan alıp geldi zannetmeyin yani. Herhalde o arkadaş öyle zannetti ki. Öyle zannetse de kimseyi ilgilendirmez ama öyle bir şey yok yani. Neyse. Buna da açıklık getireyim. Şimdi bu senenin izni bitti. Allah kısmet ederse Ocak'tan itibaren iki bin yirmi ikinin izni başlayacak. Hatta Ocak sonu Şubat başı tekrar iznim var dedi. Yaren'le ben mi gideriz yanına, o mu gelir bilmiyoruz tabii ki de. Öyle. Zor, çok zor, cidden çok zor. Allah'ım canını sağ etsin. Telefonum da ıslandı. Böyle yağmurda ıslanmak iyi geldi. Dışarı çıkası bile yok Barış'ın. Normalde beni bırakmaz, hiç gelmek istemedi. Gidelim bakalım. Şimdi ilk olarak tavuk alayım. Şöyle.
Şu iyi. Aslında o bile çok da bu kaç gram? altı yüz otuz dört. Neyse. Şöyle bakayım, bunlar gelmiş. Ben benimkinden zannettim de bunlar farklıymış. Ne kadar? yirmi dört doksan. Bardaklarda on iki doksan. Tereyağı alacağım da tereyağın fiyatına bakar mısınız ya? kırk yedi doksan. Bunu da alayım. Şimdilik bu kadar. Yine şöyle bir göz gezdireyim de. Ben şimdi eve geldim. Hızlıca aldıklarımı göstereyim. Yağmur daha da hızlandı. İnşallah gece böyle olmaz. Malum terminale ineceğiz. Evet, neler aldım? Normalde yoğurt, tavuk, tereyağı için gittim. Fairy indirimdeydi. Ne kadardı? Şöyle göstereyim sizlere. İndirimli hali elli dört doksandı. otuz üçlü bir tane aldım. Yağlı ve yarım yağlı süt aldım. Yarım yağlıyı Yaren seviyor. Sütler de indirimdeydi. Şu altı doksan, bu da altı buçuklu bir tane kolonya aldım. Kolonyamız bitmiş. Tavuk göğsü aldım. Yalancı paça yapacağım. Süperfresh'in ton balığı gelmiş. Bunu Yaren çok seviyor. Bu ne kadardı? Şöyle göstereyim. on sekiz doksan. İki tane soda, bir tane Pepsi, bir tane tava yoğurdu ve tereyağı. Valla bu tereyağına her gittiğimde şaşırıyorum. Çünkü neden? Bakın kırk yedi doksan. Bir ay önce yirmi dokuz T L'ye aldığımız tereyağı şu an kırk yedi doksan, yani kırk sekiz T L. Ne diyeyim, diyecek bir şey yok. Şimdi bunları yerleştireyim. Kek malzemelerini giderken çıkarmaya başlamıştım. Buraları falan güzel sildim de oraya bir şey gelmiş. Kızartma yaptım malum. Şimdi bunları yerleştireceğim. Tavuğu haşlayacağım. Tavuk haşlanırken kek yapacağım. Aldıklarım ne kadar tutmuş onu da göstereyim. yüz doksan sekiz T L tutmuş arkadaşlar. Yani iki yüz T L deyin. Evet bakalım, hadi işlere devam. Yine düdüklüye koymayı unuttum. Tavukları şöyle haşlamaya koydum. Burada da kek malzemelerini çıkardım. Klasik kek, üç yumurta, bir su bardağı şeker, bir su bardağı süt, sıvı yağ tam doldurmadım. Vanilya, kabartma tozu, yarısını kakaolu yapacağım. Kalıbı yağladım, azıcık un döktüm, dolaba koydum. Ben genelde keklerime iki iki buçuk su bardağı kadar un kullanıyorum ama unun kalitesine göre, yumurtaya göre bu değişiyor tabii ki de. Şimdi güzel bir şekilde çırpalım. Sizlerle birlikte kalıba dökelim. Hemen pişirmeye yollayalım. Makinemizin kaç dakikası kalmış? otuz bir. Hadi bakalım. Şimdi keki yaptım. Şöyle güzel çöp şişle karıştıralım. Bu yeterli. Altına badem döktüm. File badem. İnşallah yapışmaz.
Arkadaşıma buradan selam gönderiyorum. Bana Almanya'dan paket göndermişti, İstanbul'dan biliyorsunuz. Allah razı olsun, sağ olsun. Bana gelmesi kısmet olmadı. İnşallah bir dahaki geldiğimde. Şöyle bademi de döktüm. Şimdi fırına gönderiyoruz. İnşallah yapışmadan sorunsuz bir şekilde pişer. Bu kalıpla her yaptığımda korkuyorum ama yine de yapıyorum. yüz seksen derecede fırını açmayı unuttum. Hemen açayım. Kekimiz pişsin bakalım. Şimdi keki çıkardım. Şöyle üzerini örttüm. Bir baş dolusu sarımsak kestim. Şurada kabuğu kalmış. Onu da alacağım. Bunu eşim bol sarımsaklı seviyor. Burada iki buçuk yemek kaşığı un var. Bir de dört beş kaşık dolu dolu yoğurt var. Tavuğun suyundan ekledim tabii ki kesmesin diye. Burada tavuk suyumu, tavukları da şöyle didikledim. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle dökelim. Güzel karıştıralım. Bunları güzel sıyırayım. Ocağa alayım. Şimdi güzel altını yakalım. Tavukları da şöyle atacağım. Bir bakayım da duruma göre tekrar eklerim. Şimdi bunlar kaynamaya başladığı zaman, yani kaynamaya yakın sarımsakları böyle ister rendeden geçirin, isterseniz iri iri böyle kıyın. Aa, ama sirke unuttum. Bunu Barış sirkeyle seviyordu. Tüh, beyaz sirke var sadece. Olmazsa gider alırım. Sarımsakları kestikten sonra kaynayacak. En son üzerine tereyağıyla pul biber kızdıracağım. Ve çorbamız hazır olacak. Şimdi tahta kaşık alayım. Bir bakayım tavuklar yeterli mi? Yoksa şunları da atalım. beş dakika önce sarımsakları güzel böyle iri iri kestim, rendelemedim. Onları da ekledim. Görüyorsunuz yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Kıvam alsın, hemen tereyağını da kızdıralım. Çorbamız mis gibi hazır olsun bakalım. Hemen şuraya da Nescafe suyu koydum. Bir taraftan da bulaşık makinesi boşaltıyorum. Vallahi yine mutfaktan çıkamadım. Nerede bunun kapağı? Şurada. Sırf kahvaltı bulaşıkları zaten. Makine boştu. Ama böyle hani sunumlu kahvaltı her zaman olmuyor. Olduğu zaman da bardak çanak çok çıkıyor ama seviyoruz. Yapacak bir şey yok. Arada yapıyoruz Allah'tan. Bu tavam da çok kötü çizilmiş ya. Niye bu kadar çizildi anlamadım. Migros'tan almıştım onu Yozgat'tayken. Yenileme zamanı gelmiş. Evet. Şöyle. Makine boşaltmayı hiç sevmem ama böyle durduğu zaman da boşaltmam gerekiyor. Böyle hemen şey olur. Kafam burada olur.
Şöyle tezgaha alıyorum. Buradan da yerlerine kaldırıyorum buradan da. Evet, şimdi kaldıralım. Çorbam tamam. Hemen böyle tezgaha aldım. Ocağa çok sıçramasın diye. Gerçi ocak battı ama. Burada da tereyağı, çok azıcık ayçiçek yağı, pul biberle kırmızı toz biber ekledim. Durmuyor. Ezan okunuyor. Çorbayla buluşturacağım bakalım. Kekimi sizlerle paylaşayım. Kalıbın dışına badem dökmüştüm. Hiçbir şekilde yapışma olmamış. Belki yapışır zannetmiştim. Normalde şu tarafını çevirsem öyle de güzel oluyor ama en üstte çikolata da dökmüştüm. Damla çikolata aralara da dökmüştüm. Yapıştırmayınca yapıştırmıyor ama yapışınca da acayip yapışıyor. Neyse şimdi ılıkken birer dilim keseyim. Eşimle kendime şöyle bir Nescafe yapalım. Saatte altıya geliyor.
Balığa denizden başkası azaptır.
Bak ne yaparsan yap aşkla yap çıktı Barış.
Canına canan bulunca insan tamamdır.
<laughs> Evet, Nescafeler tamam. Kek de harika.
Tatlı dil yılanı deli, ne yaparsan yap, aşk ile yap.
Aşk ile yap.
Ne dediğin değil, nasıl dediğin olay.
Nasıl dediğin olay.
Açılır kapılar ardına kadar.
Saat sekiz buçuk dokuza geliyor. Yemeğimizi yedik. Buraları toparladım. Hatta artan yemekleri böyle kaplarına aldım. Çorba yine çok güzel olmuştu. Barış bu çorbayı çok seviyor. Salçalı makarna yaptım. Dolapta brokoli vardı. Onu da haşladım. Turşu, salata falan derken karnımızı doyurduk. Şimdi gördüğünüz gibi çay demlemek için mutfağa geldim. İki gündür eşimin kıyafetlerini yıkıyordum. Demin onları ütüledim. Valizini yerleştirdik. Artık gideceği kesinleşti. Demin böyle biraz kötü oldum. Barış da bana sakın ağlama dedi ama tutamadım. E, o tek başına gittiği için, hani orada tek olduğu için gerçekten çok zor oluyor. Benim burada ailem var, çevrem var. Zaman bir şekilde geçiyor. Ha, ona da tabii ki geçiyor ama yani zor oluyor arkadaşlar. Bugün de söylediğim gibi. Neyse, ablamlara normalde çaya gelin demiştim. Ablam da Yeşo biz on birde geliriz dedi. Olmazsa on birde tekrar çay demlerim. Kekimiz var. Dün akşam poğaça yapmıştım. O da var zaten. Şimdi ailece içeride güzel bir çay keyfi yapalım. Az önce babamla annem aradılar. Yağmur olunca o taraflara falan da gidemedik zaten. Bir ara eniştem falan hani aradı gidelim dediler ama sonra iptal ettik. Öyle arkadaşlar. Şimdi çayı demleyeyim bakalım.
Paket aldı geri kaçtı eniştem bak şimdi. Enişte. Enişte neredesin? Paketi şuraya getireceğim. Getir getir. <laughs> Şimdi gelsin bakayım ne diyecek. Evet, ablamı bekleyen sürpriz. Hiç haberi yok.
O ne be?
<laughs> Vallahi aç bakalım.
Gerçekten.
Bugün canımız çıktı.
Ay bot mu yoksa?
Ne botu be? Ne botu?
Bot o kadar büyük mü?
Ay ne kadar bu ne?
Bot evet bot.
Manyak, bot o kadar büyük mü?
Bot deniz botu üstüne binip gelecek.
Sana üç senelik bot aldık.
Aa! Abla yıkanma makinesi.
Abla birazcık daha tepki ver.
Ay Şefan hem de şefırı.
Evet. Bugün kaç yere gittik?
Ay. Rengini sen beğendin.
Şefin ama tefale sarılı.
Sen aç, rengi o renk değil onun.
Ha.
Aç içini.
Ay, yeşim istiyordu. Aa, rengi yeşim.
Ay yeşim istiyordu.
Kullanmayacaksan biz alalım.
Yeşim ben, ben kullanırım. En çok sen kullanırsın. Rengi şey mi?
Gri abla, gri.
Aa, çok güzel.
Eniştemle biz kırmızıya baktık da.
Ay.
Ya hani şöyle bir çıkart şöyle bir.
Atsana atsana, tamam öyle değil. Dur.
Ay nasıl ama dur.
Aç aç bir, bir aç.
Onu da kaldıramam. Kaldıramam ki. Kaldıramam ki. Aa.
Ama içinde aletleri var, dikkat edin, kırılmıyor.
Aa. Çok güzelmiş ya.
Kırılmayacakmış. Abla kırmızısı paketli değildi.
Yok yok bir şey olmaz.
Yok zaten gri daha iyi.
Kutusu yoktu. Ama gri de her şeye uyar. Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde, bir türlü kendimi avutamadım.
Evet. Evet.
Kaç kere ağladım böyle gizlice. Ne yaptımsa seni unutamadım.
Evet.
Ne yaptımsa seni unutamadım.
Hadi hep beraber söyleyin ha. Evet evet, çok güzel.
Şimdi
Yaren hadi.
kim bilir kimler var şimdi kalbinde. Sen beni unuttun çoktan belki de. Ben hala yaşarım eski günlerde.
Her şeyde sen varsın, unutamadım. Her şeyde sen varsın, unutamadım. Sevgi zamanla bitermiş derler. Benimki bitmedi, anlayamadım. Bu aşkta hayır yok, unut dediler. Ne yaptımsa seni unutamadım. Ne yaptımsa seni unutamadım. Şimdi abla. Kim bilir kimler var şimdi kalbinde. Sen beni unuttun çoktan belki de. Ben hala yaşarım eski günlerde. Her şeyde sen varsın, unutamadım. Her şeyde sen varsın, unutamadım. Evet, şimdi bizim için çay vakti. Bu videonun önünden siz dün akşam ablamda, işte ablama eniştem sürpriz yaptı. Bir de böyle karaoke falan yaptık. Onları koydum. Onları izleyeceksiniz. Bilmiyorum, biz böyle nasıl diyeyim size, keyifli bir akşam geçirdik. Ablam davet etmişti bizi, oraya gittik. Dediğim gibi bu videonun önüne onları da ekledim. Ablamla beraber de söylediğimiz şarkılar vardı ama uzun olmasın diye böyle koymak istemedim. Kendi halimizde böyle çayımızı içtik, yemeğimizi yedik, işte çerezimizi yedik. Yani amaç beraber vakit geçirmekti. Biliyorsunuz eşim de bugün gideceği için böyle güzel bir akşam geçirdik. Şimdi çayları doldurdum. Yarenciğim çay istemedi. Kekten de koydum. Bir de şurada şu çubuk var. İsterlerse bu çubuktan koyarım. Çünkü poğaça istemediler. Çay keyfi yapalım. Kapanışta tekrar buluşuruz bakalım. Evet, saat on iki oldu arkadaşlar. Şimdi evden çıktık ablamlarla. Şemsiye unutmuşum. Bayağı bir yağmur var. Şemsiyeyi de alayım, beni aşağıda bekliyorlar. Gidelim bakalım.
Konya'yı bu taraftan alacağım.
Oo, iyi orada. Oradan gidelim.
Saat ikiye geliyor arkadaşlar. Eşimi gönderdim. Ablamlarla eve geldik. Bayağı bir oldu. Burada kapanışımı yapayım. Kendimi göstermek istemedim. İnşallah sağlıkla, kazasız belasız yerine ulaşır. Rabbim en kısa zamanda tekrar kavuşmayı nasip etsin. Videonun ortalarında gördünüz. Dün gece ablamla çok eğlendik. Güzel saatler geçirdik. Ama bugün böyle buruktuk. Yani ister istemez buruğuz tabii ki. Kavuşacağımızı bilmek evet çok güzel ama ayrı geçen bir gün bile o kadar zor ki anlatamam sizlere. Ben yine söylüyorum, ben ailemin yanındayım. Arkadaşlarım, eşim, dostum, ablam, herkes yanımda ama benim eşim orada tek başına. Allah'ım yar ve yardımcısı olsun inşallah. Rabbim kızına bana tez zamanda kavuştursun, ne diyeyim. Çok da bir şey söylemek istemiyorum. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın. Allah kısmet ederse yarın inşallah tekrar buluşuruz diyorum. Hoşça kalın. İyi geceler diliyorum.